Evet, ejderhayım. Ejderha almak çok güzeldir. Ejder, ejder, ejderha. Ejder, ejder, ejderha. Her yerde uçan ejderha. Dinozorların akrabası olan ejderha. Ejder, ejder, ejderha. Bu nasıl bir ejderha?
Ne?
Ejder, ejder, ejderha. Beni, beni kimse. Ejder, ejder, ejderha. Ejder, ejder, ejderha. Ejder, ejder, ejderha. Ejderha. Allah, helikopteri dövüyor. Ejder, ejder, ejderha. Anam o ne lan? Hey, benim fotoğrafımı çakmayın. Fotoğrafımı çakmayın. Fotoğrafımı çakmayın. Lan arka. Aa, bu titan nerede? Aa! Abi bu titan nereden çıktı? Olamaz.
Neredesin sen?
Lan Titan ne yapıyorsun ejderhaya?
Lan abi.
Titan ejderhayı bırak.
Şunu bırak.
Lan tutma bizi. Tutma.
Tuttun abi kuzey.
Aa, ejderhaya.
Abone abi kuzey gidiyor ben.
Eymen ejder.